Yenişehir'de bu hafta Çukurova Basketbol Kulübü Mersin Yenişehir Belediyesi FIBA Kadınlar Avrupa Kupası'nda Asvel Feminini seksen iki altmış sekizlik skorla mağlup ederek Final Four'a yükseldi. Mersin Yenişehir Belediyesi öncülüğünde on altı on yedi Nisan tarihlerinde düzenlenecek olan Mersin Yenişehir Avrupa Triatlon Kupası için başvurular başladı. Olimpiyatlarda derece elde eden birçok başarılı triatletin ilk gün kayıt yaptığı görüldü. Yenişehir Belediyesi ilçe genelinde güvenli, konforlu ve sağlıklı ulaşımı sağlamak amacıyla asfalt serim çalışmalarına hız verdi. Fuat Morel Mahallesi'nde başlayan yeni dönemin ilk asfalt serim çalışmalarını yerinde inceleyen Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit, yıl sonuna kadar yirmi beş bin ton asfalt serimi yapacağız dedi. Başkan Abdullah Özyiğit'e kadın istihdamı ve kadınlara yönelik başarılı projelerinden dolayı Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği Mersin Şubesi tarafından eşitlik ödülü verildi. Başkan Özyiğit ödülü belediye başkan yardımcısı, kadın meclis üyeleri ve kadın müdürlerle birlikte aldı. Yenişehir Belediyesi'nin Ülkü Ongun Kütüphanesi'nde başlattığı nöbetçi kütüphane uygulaması yoğun ilgi görüyor. Ders çalışmak ve araştırma yapmak isteyen vatandaşların uğrak noktası haline gelen Ülkü Ongun Kütüphanesi kısa sürede bin iki yüz kişiyi ağırladı. Yenişehir Belediyesi Kadının İnsan Hakları Yeni Çözümler Derneği tarafından geliştirilen ve Mersin Kadın Emeği Derneği tarafından Mersin'de uygulanan Kadının İnsan Hakları Eğitim Programı'na ev sahipliği yapıyor. Bir sonraki haftada görüşmek dileğiyle sağlıklı günler.